Şurada yol var ya.
Var.
Burası eski şey değil mi? Demirci.
Bura demirci hesabıydı herhalde. Demirci yeriydi burada.
Vay be. Şurası ocaklı. Demirci dükkanı. 100 yıllık vardır ebe burası be.
Vardır, vardır oğlum, vardır.
Maşallah.
Bu burası da bir karı bu yollarda tabii. Kullanamıyorsun. Bura bizim ev yeriydi oğlum. Buraya demiştik diye buraya işte. Bu evin bir
Maşallah, elmaya bak. Oo.
Henüz bak durup dur görüyor musun?
Ha, burası.
Bura bizim.
Bunun bahçesi falan var mı ebe?
Ardı bizim ya.
Arka tarafı.
Evet.
O ambar falan.
Ambarında.
Ha.
Ambarında.
Köydeki ikinci evimiz. Vay be. Arkası büyük mü ebe bunun şey?
Yine yeter bahçe olur.
Bahçesi. Bizim diğer evin bahçesinden küçük mü büyük mü?
Küçük durur da canım. Hep incir paklandı mı incir bizim.
Ha.
Burada bak orada <laughs> bu düşüyor. Öyle buralar bizim.
Evet.
Hı. Yalnız buralar oňartlanacak, seller gider yarın kış oldu.
Tabi tabi. Buradan içeriye şey girer ya, sel girer yani.
Sel Bu taşlar yığacak öyle dizecek. Öyle oğlum. Hepsi başı o bahçe oğlum. Hepsi başı o. Tamam.